Ya ben gideceğim kristal ya da başkasının base'ine gideceğim. Ana!
Yapılan elinde mızrak olan insanlar burada yaşar. Zaten bu mağarayı bulabilecek noktalardan birisi ise ayılar. Kışın ayılar bu mağaraya uyumaya gelir. Bu mağara... Doğru yazmış. Musa bir şey diyeyim mi? Taş devrindeki adamlar bile bu kadar çirkin yazmıyordu. Ben okuyamıyorum.
Lay lay lo, lay lay lo.
Bu kadar. Bu kadar. Neyse. Abone ol uzun sürdü. Ya hayır ya oğlum sen. Arkadaşlar evet, ilk insan keşfedildi.
Allah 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 Allah. Falava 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 falava.
Arkadaşlar mağaranın içinde tünel varmış.
Allah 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 Allah.
Bayağı
Asırıkti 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 namayam. Asırıkti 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 namayam.
Gelsene gel gel. Sanatçı başında bir şey.
Ana! Allah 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 Allah. Salava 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 salava. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Salava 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 salava.
Gelir ocak. Genelde
Ben geri kaçıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hayvanlar bizden medeni ya. Biz imkan çalışmıyor topla ya.
Geliyor geliyor.
Aferin lan.
Ama değil kapıyı çıkarıyor sanki.
Zıkkım. Vasamalama ba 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 ba. Yine kamına.
Hayır, hayır, kapıyı çıkarıyor.
Acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Sanki.
Gel gel şuraya.
Gel lan. Adamın içinden geçiyor.
Dur ya Musa. Saçmalama ya. Saçmalama.
Adam bana sıkıyor, ben adama sıkıyorum. Ben adama sıkıyor, adam bana sıkıyor.
Çok iyi yanıyor. Evet.
Ben geri de bekleyip savunacağım.
Evet. Kömür görevi bu tezekleri toplayalım. Gel yakalım. Yani arkadaşlar top toplayacağız. Burada bir şey diyeceğim bak burası çok yüksekte. Buraya inek de çıkamaz, keçi de koyun da çıkamaz bu arada. Bu ne pis ben çok merak ediyorum. Çok böyle.
Kapıyı abi.
He.
Kapıyı abi.
Lan ilk önce bir yakak ne olur ateş mi olur?
Olmaz.
Tamam kapıyı. Kapıyı abi.
Kavga mı
Ya bak videodayım lan, videodayım. İn lan kafamdan.
Ya saatimiz yapılmış.
Lan adamlar arkaya kaydı.
Hey bir dakika.
Adam var ya bak.
Yapak kakayım.
Sizin üstünüzden geçeceğim.
Gidiyor çakal yok. Çakal köpek gibi. O kadar da değil lan.
Aha. Adamı burada doğruyoruz.
Kameramana bak. Gel gel. Niye ben böyle? Ben biraz
Adam arkada tuttu.
Bayağı bir rakı ve araba aşağıda.
Sıkıntı. Bakar mıyız? Adam çatıda.
Almayı unutmayın. Yılanlar
Ama çatıdan çok uzun <laughs> Adamın aklını alırız. Aklını da aklını.
Abone olup zil işaretlerini unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bunu da
Şimdi de altın sandık açıyoruz. Açıl size açıl.
tamam, çok belli olmasın.
Bir tane golden speed'in. Golden speed'in geldi. Hadi bak.
Karanlık şurası ya. Işık tutsana biraz. Gel gel ışık tut şuraya, göremiyorum. Ha?
Bu nedir lan?
Gece buraya girilir mi ki? Of be. Arkadaşlar. Bu çok merak ettim. Burası değil mi? Benim oraya atlasın herhalde ama. Ne çirkin bu sende. Çayımız da oldu. Evet.
Dün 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 dün.
Ama yarım saate kararmaya başlar. Biz ya
Dün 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 dün.
Ben benim de karnım geldi doyuyor.
Dün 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 dün.
Daha böyle yürüyoruz ya. Hareket halinde olduğumuz Bu arada arkadaşlar bu mağara çok gizemli bir mağara.
Dün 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 dün. Dün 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 dün.
Birazcık girmeyi yok. İlerleyen zamanlarda akşam da girebiliriz. Ama ilk önce yemek yiyelim.
Ben kaçacağım. Oha, adam direkt zırhımı yok etti.
Abi.
Dur. 3 kişi. Dayan lan, dayan lan.
Dağda ne yapıyor?
Akıncıları basın, akıncıları. Aslanlarımı basın. Yiyin lan yiyin. Yiyin lan yiyin. Bunlar babanıza saldırdı. Dövün lan hepsini dövün. Dövüyor, dövüyor. Hepsini döveceğiz.
Ya sen geri zekalısın ya. Şimdi kamyonlar ya. Yapma oğlum şöyle şeyler ya.
Ananı. Bu kim lan? Seni buraya, seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Kusura bakma.